Karahanlıların kullandığı dile Karahanlı Türkçesi ismi verilir. Bu dil, Türk dilinin tarihinde konuşulmuş ve yazılmış olan dönemlerden biridir. Bazı kaynaklar tarafından eski Türkçe döneminde kabul edilirken, bazı kaynaklarda ise Orta Türkçe döneminde yer aldığı kabul edilir. Karahanlılar Uygur ve Arap alfabesini kullanmış ve Türkçeyi resmi dilleri olarak kabul etmişlerdir. Kelimelerinin sonundaki ve ortasındaki D sesi korunur. Örneğin old, edgü gibi. Göktürkçe'de kelimelerin ortasındaki B sesi W sesine dönüşür. Örneğin sub kelimesinin suv kelimesine dönüşmesi, eb kelimesinin ev kelimesine dönüşmesi gibi. Göktürkçedeki nazal N sesi bu dönem metinlerinde de korunur. Örneğin ön, teniz gibi. Karahanlı Türkçesinde kapalı E ile birlikte toplam dokuz ünlü bulunur.
Karahanlılar döneminde yazılmış önemli eserlerden bazıları Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet, Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügati Türk'tür. İran, Arap ve diğer yerleşik medeniyetlerle karşılaşan Türk kültürü, dolayısıyla Türk dili ve edebiyatı, bu dönemde eski Göktürk ve Uygur etkisini devam ettirmekle beraber farklı bir doğrultuya yönelmiştir. Arapça ve Farsça kelimeler edebiyatlarına girmeye başlamıştır. Edebiyat, içerik ve şekil olarak, dil ise yapı ve kelime haznesi bakımlarından farklılaşmaya başlamıştır. Uygurların Karahanlı Türkçesi üzerinde etkisi yoğun olarak devam etmiştir. Özellikle dini terimler Uygurcadan alınmıştır.